Evladıma Miras Bu Sevda programından merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe'mizin Ziraat Türkiye Kupası'nda Erzurumspor'u konuk edeceği karşılaşmanın öncesinde sizler için seremonide yer alacak minik taraftarlarımızla keyifli röportajlar gerçekleştiriyor olacağız. Dilerseniz başlayalım. Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Miran Kazancı.
Kaç yaşındasın Miran?
7.
Daha önce seremoniye çıktın mı? Az sonra seremonide olacaksın, futbolcuları göreceksin. Nasıl hissediyorsun kendini? Biraz anlatır mısın?
Güzel.
Başka heyecan başladı mı? Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Peki Miran, Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin?
Bilmem.
Doğduğundan beri Fenerbahçelisin. Memnun oldum tanıştığıma. Seninle de tanışalım.
İsmim Çınar. Pendik Fener Okulları'nda okuyorum. 11 yaşına gireceğim. 9 Şubat'ta doğdum.
Az kalmış doğum gününe. Doğum günü kutlu olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Doğum günü hediyesi mi oldu seremoni?
Evet, öyle Fenerbahçe'den öyle gibi bir şey oldu.
İlk duyduğunda ne tepki verdin? Sevindin mi?
Evet, birdenbire olmuştu evde.
Öyle mi?
Evet.
Peki nasıl karar verdin Fenerbahçe'yi tutmaya?
Ben zaten doğuştan Fenerliyim. Kadıköy'de doğmuştum. Yani ailem yaptı.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak?
Çok iyi bir şey. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Kante de geldi. Mutlu musun?
Evet.
Memnun oldum tanıştığıma. Sen de kendinden bahseder misin?
Adım Çağan Devrim Göç, 12 yaşındayım. İhsan Kurşunoğlu Ortaokulu'nda okuyorum.
Tatil bitti. Nasıl geçiyor okul?
İyi geçiyor.
Fenerbahçe'yi tutmaya nasıl karar verdin?
Fenerbahçeli olmaz, Fenerbahçeli de olur direkt.
Sence ne demek Fenerbahçeli olmak?
Yani güzel bir şey Fenerbahçeli olmak.
Teşekkürler. Seninle tanışalım.
Benim adım Selina Deringöç. 10 yaşındayım, 11'e gireceğim. Semiha Şakir İlkokulu'nda okuyorum.
Selina, saçların çok güzel gözüküyor. Sarı lacivert boncuklar takmışsın.
Evet.
Peki daha önce seremoniye çıktın mı?
Hayır, çıkmadım.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlı ve çok mutlu hissediyorum.
Normalde izliyor musun Fenerbahçe'nin maçlarını?
Tüm hepsini izliyorum. Geliyorum maçlarına da.
Peki en çok kimi göreceğin için heyecanlısın yakından?
Talisca. <laughs>
Memnun oldum tanıştığıma. Son olarak sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Mutluluk, aşk demek. Çok güzel bir şey.
Peki Selina, son demiştim ama bunu da sorayım. Sevindin mi Kante'nin gelişine?
Evet.
Teşekkürler. Seninle tanışalım.
İsmim Mehmetcan, 11 yaşındayım, Maltepe'de okuyorum.
Mehmetcan, senin de ilk seremonin mi? Daha önce geldin mi?
İlk seremonim ama maçlar hep geliyorum.
Ne tepki verdin seremoniye çıkacağını öğrenince?
Çok mutluydum. İşte öyle çok sevindim.
Sen nasıl karar verdin Fenerbahçe'yi tutmaya?
Ailem tutturdu işte. Ben de çok istiyordum zaten. İşte öyle.
Mutlusun bu durumdan. Ne demek sence Fenerbahçeli olmak?
Sevgi, aşk, öyle.
Seni de tanıyabilir miyiz?
Benim adım Hasan Mert Aydın. 10 yaşındayım. Yani
Nasıl hissediyorsun kendini şu anda? Heyecan başladı mı?
evet, çok güzel hissediyorum.
Peki daha önce çıkmış mıydın seremoniye?
Bir kere çıkmıştım.
Öyle mi? O zaman sen arkadaşlarının yanında tecrübelisin biraz. Nasıl geçmişti? Neler yapmıştın?
Güzel geçmişti. Çok güzeldi gerçekten.
Sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Çok güzel bir şey.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de size.
İsmini öğrenebilir miyim?
Demir Çalışkan abla.
Demir, sen kaç yaşındasın?
12.
Neler yapıyorsun boş zamanlarında Demir?
Oyun falan oynuyorum abla.
İzliyor musun maçları? Takip ediyor musun Fenerbahçe'yi?
İzliyorum.
Daha önce seremoniye çıkmış mıydın?
Abla ilk.
Nasıl hissediyorsun?
Mutluyum yani, güzel.
Sürpriz mi oldu? Biliyor muydun çıkacağını?
Yok abla, sürpriz oldu.
Nasıl öğrendin? Anlatır mısın biraz?
Abla arabada gidiyorduk işte, maça gidecektim. Sonra babam işte annem vardı dedi işte Demir biliyor mu dedi. Ben de neyi diye sordum işte, babam da seremoniye çıkacaksın dedi.
Çok sevindin o zaman. Arkadaşların, ailen seni izleyeceklerdir bugün.
İzlerler.
Buradan onlara bir mesaj gönderir misin? Selam söyleyebilirsin istersen.
Seviyorum. Sizi seviyorum. Bugün için de çok mutluyum.
Peki Demir, sen Kante transferini nasıl buldun?
Çok mutluyum abla, çok sevindim.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de abla.
Seni de tanıyalım. Yüz boyan da çok güzel olmuş.
Adım Ahmet Emir Yaraş. 11 yaşındayım. Bir ay önce 11'e girdim. Bu kadar.
Sen seremoniye çıktın mı daha önce?
Yok, bu ilk.
Sen nasıl öğrendin?
Ya ben evdeydim, oturuyordum. Sonra babam aradı. Seremoniye çıkacağımı öğrendim. Aniden oldu, hiç haberim yoktu.
Peki nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Ya ben çok küçükken beni amcam Fenerbahçeli yapmış. O günden beri Fenerbahçeliyim.
İyi ki diyor musun?
Evet.
Peki sence nasıl biri olur? Fenerbahçeli olmak nasıl bir şeydir?
Yani Fenerbahçeli olduğum için mutluyum yani. Hiç keşke şu takımlı şu takımlı olsaydım demiyorum. Yani gururluyum.
Teşekkür ederiz, memnun oldum. Seninle tanışalım.
Merhaba, ismim Ela. 11 yaşındayım. Soyadım Yazal. Dünya şampiyonuyum.
Öyle mi?
Evet.
Hangi branşta?
Kickbox.
Harikasın. Sen de o zaman bir sporcusun.
Evet.
Bu kadar.
Peki seremoniye çıkmış mıydın daha önce?
Hayır, çıkmadım.
Bu ilk seferin nasıl hissediyorsun, nasıl öğrendin?
İlk önce dışarıdan gelmiştik. Oturuyordum, babam geldi bir anda. Dedi ki seremoniye çıkıyorsun dedi. Ben seremoninin ne olduğunu bilmiyordum. Sonra sordum ne demek diye. Ondan sonra futbolcuların olduğu yer dedi. Ondan sonra babamın bir anda kucağına atladım. Çok sevindim.
Peki hayalini kuruyor musun ileride Fenerbahçe forması giymenin?
Evet, kuruyorum. Kickbox dalında, boks dalında giymeyi kuruyorum.
İnşallah biz de seni izleriz Fenerbahçe formasıyla.
Teşekkür ederim.
İsmini öğrenebilir miyim?
Sarp, 11 yaşındayım.
Neler yapıyorsun Sarp boş zamanında?
Pek bir boş zamanım olmuyor. Sürekli basketbol antrenmanlarım var.
O zaman sen de bir sporcu adayısın.
Evet.
Kime örnek alıyorsun Fenerbahçe basketbolundan?
Tarık Biberovic, onu çok örnek alıyorum.
Peki Sarp, bugün burada olduğun için nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Söyledin mi ailen arkadaşlarına çıkacağını?
Evet, bazı arkadaşlarıma sadece.
Buradan onlara selam göndermek ister misin?
Evet. Merhaba.
Seni de tanıyalım.
Ömer Ali Öz.
Ömer Ali, kaç yaşındasın?
7.
Peki seviyor musun Fenerbahçe'yi?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Dünya kadar.
Dünya kadar. Kimi göreceğin için çok heyecanlısın bugün?
Fenerbahçe.
Hepsini, tüm takımı diyorsun. Buradan bize el sallayabilir misin kameralarımıza? Seni tanıyabilir miyiz?
Evet.
İsmin?
Kuzey.
Kaç yaşındasın Kuzey?
8.
Nasıl hissediyorsun kendini? Heyecan başladı mı?
Heyecan başladı.
Peki nasıl karar verdin Fenerbahçe'yi tutmaya?
Doğduğumdan beri.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak?
Mutlu olmak.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de.
Seni de tanıyalım.
Merhaba.
İsmin?
İlber.
İlber, kaç yaşındasın?
9.
Daha önce seremoniye çıkmıştın sanırım, değil mi?
Evet, bir kez. Çok heyecanlıydı yani. Şu an bile o kadar heyecanlıyım.
Yine aynı heyecanı koruyorsun. Güzel geçmişti anladığım kadarıyla.
Öyle.
Tekrar ailen, arkadaşların seni izleyeceklerdir. Buradan onlara neler söylersin?
Sizi seviyorum.
İlber, sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Mutlu olmak.
Seni tanıyalım.
Emir.
Emir, sen kaç yaşındasın?
10.
Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Futbol oynuyorum.
En sevdiğin futbolcu kim takımımızda?
Talisca.
Talisca. Az sonra Talisca'yı göreceksin canlı canlı. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlı.
Peki. Kante transferine mutlu oldun mu?
Evet.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak?
Güzel bir şey. En güzel takım Fenerbahçe.
Seni tanıyalım.
Adım Ömer Saf, soyadım Yıldırım.
Kaç yaşındasın?
10.
Sen ilk defa mı çıkıyorsun seremoniye? Nasıl hissediyorsun? Duygularını biraz paylaşır mısın bizle?
İyi, heyecanlı.
Seviyor musun Fenerbahçe'yi? Ne kadar seviyorsun?
Evet. Çok.
Peki nasıl karar verdin Fenerbahçe'yi tutmaya?
Doğuştan.
Doğuştan. Ailen de Fenerbahçeli sanırım.
Evet.
Evet, seni tanıyalım.
Olur. İsmim Yaman, soyadım Yörük.
Kaç yaşındasın Yaman?
8.
İlk defa mı çıkıyorsun seremoniye?
Evet.
Nasıl bir hismiş? Nasıl burası sence?
Güzel ve eğlenceli hissediyorum. Heyecanlıyım.
Nasıl bir heyecan bu?
Çok güzel bir heyecan.
Güzel bir heyecan.
Hı hı.
İlk öğrendiğinde nasıl tepki verdin?
Çok mutlu olmuştum.
Peki Yaman, Fenerbahçe'yi tutmaya nasıl karar verdin?
Babam beni Fenerbahçeli yaptı.
İyi ki yapmış diyor musun?
Hı hı.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak?
İnanç ve mutluluk.
Seni tanıyalım.
Benim adım Beren.
Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Heyecan başladı mı?
Çok başladı.
İzliyor musun normalde de maçları?
Çok değil ama bazen izliyorum.
Bugün de canlı canlı göreceksin. Sence nasıl bir his burada olmak?
Yani çok heyecanlı ama mutluyum.
Peki. Fenerbahçe'yi tutmaya nasıl karar verdin?
Yani doğuştan ben Fenerbahçeliydim yani.
Diyor musun iyi ki Fenerbahçeliyim diye?
Evet.
Peki sence Fenerbahçeli birisi nasıl olmalı? Nasıl biri olmalı?
Güçlü, bir de sevinç dolu.
Teşekkürler, memnun oldum. Seni de tanıyalım.
Adım Erva.
Erva, kaç yaşındasın?
7.
Nasıl hissediyorsun kendini şu anda?
Çok mutlu hissediyorum.
Arkadaşlarına söyledin mi seremoniye çıkacağını?
Bazılarına söyledim.
Peki buradan onlar seni eminim izleyeceklerdir. Selam söylemek ister misin?
Hı,
Hangi arkadaşlarına selam söylüyorsun?
Asele. Bir tanesini.
Bir tanesi. Peki Fenerbahçe'yi tutmaya nasıl karar verdin?
Doğuştan.
Ailen de Fenerbahçeli mi?
Hı hı.
İsmini öğrenebilir miyim?
Nil.
Kaç yaşındasın?
9.
Daha önce seremoniye çıkmış mıydın?
Hayır.
İlk defa çıkıyorsun. Nasıl hissediyorsun şu anda kendini? Biraz anlatır mısın duygularını?
Çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Peki nasıl öğrendin çıkacağını?
Annem söyledi.
Ne tepki verdin?
Çok mutlu oldum ve şaşırdım.
Sence Fenerbahçeli biri nasıl olmalı?
Yani mutlu olmalı.
Teşekkürler. Seni tanıyalım.
Adım Beste.
Beste, sen kaç yaşındasın?
7'ye gireceğim.
7'ye gireceksin. Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Bazenleri böyle oyunlar oynuyorum, falan yapıyorum.
Seviyor musun Fenerbahçe'yi Beste? Ne kadar seviyorsun?
Çok. Çok.
Nasıl karar verdin peki Fenerbahçe'yi tutmaya?
Babam söyledi.
Ondan beri de Fenerbahçelisin. Mutlu musun kararından?
Evet, çok mutluyum.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak? Nasıl hissettiriyor sana kendini?
Güçlü hem de mutlu olmalı.
Evladıma Miras Bu Sevda programını burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.